Merhaba arkadaşlar, Star Wars'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ve hemen koşuyoruz arkadaşlar, yeni başladık, hadi bakalım. Cities, Sahil de bizden. Sahil çabuk koş. Sahil çabuk koş, adamları patlatalım hadi. Sahil çabuk koş. Allah belanızı ya. Jediler iki kişi öldürdü Salih. Salih sen dalsana adamlara. Ne biçim oynuyorsun, dalsana. Bak ben bile dalmaya çalışıyorum ama Ege bir... Tövbe estağfurullah, küfür edeceğim şimdi, olmayacak.
Bombayla patlatayım.
Bomba! Sitler bir kişi öldürmüş, şaka gibi. Ya tüm maviler bizim orada. Salih öleceğiz çabuk. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu arada Eda Aga da bizden değil. Eda Aga da mavi.
Nerede? Mavi mi Eda?
Evet.
Nerede lan o Eda? Nerede lan o?
Öldür Salih, bak 12 12 öldür. Lan mavi falan mı var? Salih! Biri bizim tarafa geçti. Arkanda. Pınar Pro mudur neyin nesidir? Ah öldürdüler.
Eda küfür ediyor.
Geldi biri.
Ya bu nedir ya?
Salih gördüğüne dal.
Tamam hadi kız. Ulan yanlış yerden gitti.
O öndeyiz Salih, dalıyoruz bak.
Niye hala dalıyorlar bunlar? Ben de dalıyorum arkasından.
2-3 kişi falan öldürdük. Çabuk dal Salih. Tüfek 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 tüfek.
Kız geliyor. Ölüyoruz ya. Ulan el bombası var şaka.
Çıktım yanlışlıkla ya.
Boşver, ben öldürüyorum adamları, öldürüyorum ben. Adamları öldürdüm ve...
29-29 mu oldu?
<laughs> Evet Salih harika. Değil mi? 30-30. 32-31. Salih koş. Salih koş. Çabuk. Bu el bizim olmalı Salih. Salih koş.
33'te oyun mu bitiyor sanki?
Ege oldu Salih tüfekliyor bizi.
Hangi Ege?
Ali Nail diye biri geldi.
Aynen yakalayalım. Ateş!
Ama kılıçla dalacağım. Of Salih 34-37 Salih koş. Oğlum koş Allah aşkına bak Salih.
Koşuyorum, tüfekle dalıyorum ya.
Allah aşkına bak.
Tüfekle vuruyorum adamlara.
Ya tüfek bazen çalışmayabiliyor. Bak benimki de bazen arıza yapıyor.
Silahla mı dalacağız şimdi?
Vay ben çubukla dalıyorum.
Senin ışık kılıcı da piseyim ha.
Ya Ege çok fena tüfek atıyor.
Ege mi? Ege Eda mı?
Oğlum sen de şu Eda'ya taktın ha. Ege Nail diye biri.
Ege Nay mı? Tamam. Adam çok
Salih bir boktan anladın yok ya. Çabuk.
Gel. Çabuk.
Lan. Lak başladı bak.
Ya yine çıktım yanlışlıkla ya. Puh.
Her ölüşünde çıkma Salih.
40 oldu şimdi, 40-50'ye. Yapacağım bir şey. Kırmızı takım, kırmızı takım yüzünden ölüyoruz be.
Gerizekalı ben kırmızıyım zaten.
Kırmızılar çok ezik oynuyormuş.
Ne?
Şaka şaka.
Kimdensin Salih sen?
Kırmızı kırmızı.
O zaman kırmızılar ezik oynuyor diye bir şey yok. Maviler hile de yapmış olabilir.
Maviler mi hile yapıyor sanki?
Belli olmaz. Jedilere karşı sit. Şu an sit olduğun için gelip de bize mavileri övme Salih. Lan belanı ya. Ya Salih tüm maviler bizim oraya geldi. Geri zekalı mısın? Git şunları öldür ya.
Tamam silahla.
Al işte maviler kazandı. Oynamıyorum abi.